Korkuyor musun?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim. Kes. Ee, bunun bacağı yok da.
Hı hı.
Ondan bacak istiyor.
Evet.
Ben bir bacak yaptırmaya bakayım. İyiyse yaparım. Korkma, tamam mı? Hemen çaresini bulur o.
Tamam. Bulamazsa ne olacak?
Bulamazsa biz buluruz.
Tamam.
Aa, geldi. Aa,
Ne oldu?
bacak yok. Adam kolumu kırdı. Çok acıyor.
Benim de. Bana da vurdu. Kolun çıkmış.
Biliyorum, kolum çıktı dedim. <laughs> Bir tane doktor vardı. Bize vurdu, benim kolum çıktı. Buna da çok sert vurdu.
Evet. Benim zaten bacaklarım yok şu anda.
Evet. Ben ararım. Uyan, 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 uyan.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Çok iyi bir haberim var.
Ne?
Ve kötü haberim var.
Ne? Ne ne ne?
Bir kumsala gidiyorsunuz dördüncü bölümde.
Kim?
Siz.
Ben mi?
Hayır, mavi de. Beni unuttun galiba.
Ha, tamam.
Neyse. Kötü haberde bacak bulamadık. Bekleyeceğiz. Ve belki hiç olmayacak.